Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Siper füzeleri S-400 ve Patriot sistemlere rakip olacak. Değerli izleyenler, Roketsan İleri Teknolojiler ve Sistemler Genel Müdür Yardımcısı Sartuk Karasoy, siper füzeleri S-300, S-400 ve Patriot gibi sistemlerin görev yaptığı irtifa ve menzilleri kapsayacak şekilde bloklar halinde tasarlanıp geliştirildi dedi. Teknofest Karadeniz'de standı bulunan Roketsan, yerli ve milli teknolojinin savunma sanayiye katkılarını festivalde gözler önüne seriyor. Roketsan İleri Teknolojiler ve Sistemler Genel Müdür Yardımcısı Sartuk Karasoy, siper füzeleri hakkında bilgi vererek, siper füzeleri değişen ve gelişen tehditlere göre Türkiye'nin yüksek irtifa hava savunma ihtiyacını karşılayacak olan sistemler. Bunlar bloklar halinde yetenekleri artırılacak, geliştirilecek bir aile temsil ediyor. Bu ailenin ilk üyesinin de geçtiğimiz günlerde testleri başarılı bir şekilde yapıldı. Bundan sonraki dönemde de testler devam edecek. Yetenekleri gelişe gelişe Roketsan ve Aselsan'ın birlikte emekleriyle Savunma Sanayi Başkanlığı'nın yönlendirmesi için de bu sistemleri envantere alıp Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kazandırmayı hedefliyoruz dedi. Siper füzelerinin özelliklerine değinen Sartuk Karasoy, bu sistemler bloklar halinde dünyada bilinen S-300, S-400, Patriot gibi sistemlerin görev yaptığı irtifa ve menzilleri kapsayacak şekilde bloklar halinde tasarlanıp geliştiriliyor diye konuştu. Karasoy, Roketsan denizlerin altında uzaya kadar bir vizyona sahip, Akya ve torpido sistemlerinden başlayan karadan karaya, havadan karaya, karadan havaya, satıhtan satha diyebileceğimiz birçok sistemi barındırıyor. Bunların dışında uzay fırlatma sistemleriyle ilgili de çalışmalarımız var. Sonda roketleri ve uzay uydu fırlatmayla ilgili çalışmalarımız da son hızıyla devam ediyor. Bunlarla alakalı da 2017'den bu yana başarılı testler yaptık. Bunları da gerçekleştirip vizyonumuz olan denizlerin altından uzaya olan kısmının tümünü kapsayacağız şeklinde konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.